Isabel yeter! Eğer bir daha siyasetime karışmaya kalkarsan seni bu saraydan def ederim.
Ben siyasetine karışmıyorum. Papa'nın ölümünü izleyen biri olarak Tanrı'nın huzuruna nasıl çıkacağız? Bundan bahsediyorum.
Artık bundan vazgeçmem. Tanrı'nın arzu ettiklerini yapacağım. Onun dinini yeryüzüne yayacağım. İşte o zaman Tanrı beni bağışlayacaktır.
Charles. Charles.
Isabel, iyi misin?
İyi değilim. Beni bahçeye çıkartır mısın? Hava almam lazım.
Tamam. Artık bir daha baba konusunu açmanı istemiyorum.
Haklısın. Sen ne yapıyorsan halkın ve Tanrı'ya inananlar için yapıyorsun. Çok üstüne geldim. Lütfen bağışla beni. Hadi çıkalım.
Kraliçem, sana bir can borçluyum.